Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün okuldan çıktım. Ee, eve gideceğim. Yarın Almanya'da tatil günü, her yer kapalı. O yüzden markete girmem gerekiyor. Markete girmişken de sizinle birlikte haftalık market alışverişimi çekmek istedim. Bir önceki haftalık market alışverişi videoma gerçekten çok büyük bir ilgi gösterdiniz. O yüzden şimdi üç dört ay sonra yeni bir market alışverişi videosu çekelim birlikte. Okuldan çıktım. Markete doğru gidiyorum şimdi. Öncelikle videonun başında hemen şunu söyleyeyim. Ben tek kişi yaşıyorum ve öğrenciyim. Bir önceki videoda o kadar çok yorum gelmiş ki işte çok az harcadın, biz aile olarak bu kadar bütçe ayıramıyoruz falan. E, dört kişilik ailenin harcadığı bir bütçeyi tabii ki markete ayırmıyorum. Çünkü tek kişiyim ve öğrenciyim. Yani bir annenin aldığı böyle ince ince detaylı her market alışverişini, her market şeyini almıyorum tabii ki. Daha kolay yapılabilen, daha böyle hızlı olabilen şeyleri alıyorum öğrenci olarak. Ee, ve o yüzden market bütçem az oluyor. Bir önceki videoda az şeyler almıştım ama şimdi tam olarak bir haftalık alışveriş yapacağım. Almadığım şeyleri de çekmeye çalışırım. Fiyatlarını size gösteririm. Ama dediğim gibi tek kişiyim ve öğrenciyim. Bunu göz önünde bulundurarak ona göre fiyatı yorumlarsanız sevinirim. Şimdi hava gördüğünüz üzere biraz bozuk. Yağmur yağmadan hemen markete girelim ve eve gidelim. Karşıya geçelim. Bakalım bir haftalık market alışverişimiz ne kadar tutacak. Şimdi ilk kısım sebze reyonu, sebze meyve. Şuradan şöyle minik paketlenmiş çeri domateslerden bir tane alıyorum. Fiyatını da göstereyim. bir yirmi dokuz. Bunlardan arıyorum. Gayet bana yetiyor tek kişi olarak. Şimdi şuradan patates alacağım. Hangilerinden alayım? Tut tut tut. Şunlar biraz daha küçük. Şunlardan alabilirim. Şöyle uzun bir süre beni götürür diye düşünüyorum. Fiyatını da göstereyim. üç doksan dokuz. Genel olarak hepsinin fiyatı üç doksan dokuz. Bundan bir tane aldık. Daha sonra şuradan soğan alacağım.
Şu büyüklerden gerek yok. Böyle üç dört tane soğan bana yeter diye düşünüyorum. O da şöyle göstereyim. iki kırk dokuz gözüküyor. Bunlar fazla büyük oluyor. O yüzden bana bu üçlüler yetiyor. Şuradan havuç alacağım. Hem salataların içine koymaya hem de böyle balık falan yaptığımda yanına kullanıyorum. Havuçların fiyatını da göstereyim. iki yirmi dokuz. Bunu da sepetimize koyalım. Daha sonra bir de şuradan biber almam gerekiyor. Şuraya geçelim. Şu renkli biberleri ben bayağı seviyorum. Tavuk falan yaptığımda kullanabiliyorum. Onun da fiyatı iki kırk dokuz. Bir tane de bundan alıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi meyve sebze reyonundan bu kadar şey aldım. Meyve almak istemedim. Ee, bir de ekmek alacağım. Evde tost ekmeği var. Ee, böyle fırına atılan burada Brötchen dedikleri ekmekten alacağım. Çünkü sabah kahvaltısında çok güzel oluyor. Onlardan alalım. Daha sonra diğer tarafa geçeriz. Şöyle şu Brötchen dedikleri altılı ekmeklerden alıyorum. Fırına attığınızda bayağı güzel oluyor. Onun da fiyatı altmış dokuz sent. Şöyle Rewe'nin kendi markası olan makarnalardan bir paket alacağım. Evde dursun. Böyle yetmiş dokuz sente. Ve şurada size bir şey göstermek istiyorum. Şu Almanya'ya geldiğinizde şunu kesinlikle deneyin. Bu, e, makarna ama şöyle gördüğünüz gibi burada biraz parlıyor. İçinde et var. E, dana eti var. Ve muhteşem bir şey. Bunun sosu da var. Sadece suya atıyorsunuz. Bildiğiniz makarna gibi kaynıyor. Yani makarna ve mantı karışımı gibi bir şey ama çok güzel. Bu büyük boyu olduğu için fiyatı biraz pahalı. Ama şurada küçük boyları da var. Evet, o gösterdiğim makarnanın sosu da bunlar. Ben şu an almadığım için sos da almayacağım ama muhteşem ötesi. Kesinlikle o makarnayla bu sosu denemenizi öneririm. Abur cubur reyonu. En sevdiğim yer. Ve şurada şunlar. Bayılıyorum. Muhteşem. Evet, salam olarak ben burada, e, şunu alıyorum. Tavuk salamı olarak geçiyor. bir altmış dokuz. Ama evde olduğu için şu an bundan da almayacağım. Boşuna batmasın ama bu bayağı güzel. Ben bundan kullanıyorum. Şurada da hemen kaşar var. Kaşarlar.
Şu Goudalardan alıyorum. Onların da fiyatı. Şimdi evde salam ve kaşar tarzı şeyler olduğu için mecbur onları almayacağım. Çünkü şimdi sırf videoda göstermek için de almış olmayayım. Çünkü evde var. Çöpe gitmesin diye onlardan almadım. Şuradan da tavuk alacağım. Şöyle ikili göğüs aldım. Fiyatını görüyorsunuz. Bunu da sepetimize koyalım. Evet, tavuk aldım. E, iki tane tavuk göğüsü yedi euro. <laughs> Burada niye tavuk pahalı onu anlamıyorum. E, kıymadan çok daha pahalı geliyor tavuk. Tavuk niye pahalı anlamıyorum ama tavuk yemeyi seviyorum. Kolay oluyor. Hem fırına atıyorum hem de e, makarnanın yanına böyle soslu makarna yaptığımda tavuğu çok kullanıyorum. Ama maalesef tavuk biraz pahalı. Yani Almanya'ya göre pahalı bence, tabii ki Türkiye ile <laughs> kıyaslamıyorum. Şu ekmekler dünyanın en güzel şeyi. İçinde şu şekilde yağlı e, şey var. Tereyağlı böyle muhteşem bir sos var içinde. Sabah kahvaltısına muhteşem oluyor. Bundan da bir tane alayım. Sepet şimdiden ağzına kadar doldu. Evet, süt almıyorum çünkü evde süt var. Sütlerin fiyatını göstereyim. doksan dokuz sent. Süt almadım ama şöyle krema aldım. Bunu e, penne ile birlikte içine pesto sosu koyup bir de tavuk koyup muhteşem bir şekilde yapıyorum. Haftanın bir günü de olmasa bile iki haftada bir bunu yapıyorum. Bunu aldım. Kremanın fiyatı altmış dokuz. Bunu da sepetimize koyalım. Burada şu pudinglere de bayılıyorum. Muhteşem güzel. Ama dörtlülerinden kalmamış. Aa, aşağıda var. Dörtlülerinden var. Şu yukarıda da var. Bunlar da çok güzel duruyor. Bir tane bundan alacağım. Bir de şöyle dörtlü alacağım. Evde ders çalışırken güzel oluyor. Sepetim ağzına kadar doldu maalesef. Ama <laughs> bitmek üzere. Yumurtalar da şöyle. Onların fiyatını da göstereyim. üç altmış dokuz. Alsam mı karar veremedim. Evde ne kadar olduğunu hatırlamıyorum çünkü. Vardı ama ne kadar var onu bilmiyorum. Neyse. Yarını kurtaracak kadar vardır herhalde. Yumurta almıyorum. Evet, tavuk aldım, makarna aldım, sebzeleri aldım. Ee, balık alacağım, somon alacağım. Somon yapmayı seviyorum çünkü. Evde wrap var. Aldığım biberleri tavuklu bir şekilde onun içine böyle wrap tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. O da beni kurtarır. Ee, Daha fazla ne alabilirdim? Patates aldım. Patatesi de, e, evde dolapta etim vardı. Onunla belki bir şeyler yaparım. Yine bayağı bir şey almaya çalıştım. Burada dondurucularda o kadar çok çeşit var ki bu gördüğünüz alan full dondurucu ve gerçekten her şey şu şekilde hazır. Alabileceğiniz her yemek donuk bir şekilde burada hazır oluyor. Direkt alıp tavaya atıp yemeği hazırlayabiliyorsunuz. Şu tarafa da göstereyim. Yani ben bunları çok sevmiyorum. Tadı güzel olmuyor ama şöyle her şey hazır bir şekilde direkt poşetlerin içinde var. Bunların poşetlerin fiyatı da dört beş euro, üç euro arasında değişiyor. Sadece şurada lazanyalar çok güzel. Lazanyalara ben bayılıyorum. Evet, şuradan, e, somonlardan alacağım. E, bu ikilinin fiyatı evet, on altı on yedi diyor. Niye on altı on yedi diyor <laughs> anlamadım. Biraz pahalıymış. E, şu kısımdan alıyordum ama kalmadı. Heh, şurada. Şunlardan alacağım. İkili yeter herhalde düşünüyorum. Şimdi bu, e, bunların fiyatını da size göstereyim. on iki doksan dokuz. Evet, somonlar da biraz pahalı. Ve şuradan şöyle burger köftesi alacağım. Bunlar da çok güzel oluyor. Ekmeğin arasına koyup akşamları neredeyse iki parça içinde iki akşamını çıkartabiliyorsun. Bunun da fiyatı yedi doksan dokuz. Blockhaus'u hep zaten, e, videolarımda paylaşıyorum. Steak yemeye gidiyoruz. Köftesi de gayet güzel. Sepetim ağzına kadar doldu. Şimdi galiba kasaya gitmeliyim. Bunları da eve taşıyacağız. Tahminim, hmm, somon falan aldım. Köfte aldım. Köfte pahalıydı. Ee, elli altmış euroya yakın tutar diye düşünüyorum. Ama çoğu şeyi almaya çalıştım. Hatta içinde kaşar, salam, süt, yumurta falan yok. Bu haliyle bakalım ne kadar tutacak. Sol tarafta kendinizin ödeyebildiği kasalar var. Ama çok fazla ürünüm olduğu için mecburen normal kasaya geçeceğim. Oraya az ürün olduğunda geçiriyorlar. Eh, ağır oldu biraz. Çantamda poşetim vardı. O yüzden poşete hiç ücret ödemeden bunun içine dolduracağım.
Yağmura yakalanmayayım deyip yağmura yakalandım. Azıcık şurada duruyorum çünkü çok kötü bir yağmur var. Şu an bu şekilde eve yürürsem su gibi olurum yüksek ihtimalle. Azıcık bir iki saniye bekliyorum. Ee, bir de şöyle market alışverişi yaptım. Her şeyi aldım. Evet ama eksik olduğunda tabii ki hafta içinde <laughs> gidip de ekstra şeyler alıyorum markette. Ekstra şeyler çıktığında gidip ekstra bir alışveriş daha yapıyorum tabii ki. Tek bütün hafta bunlarla geçiniyorum diye bir şey yok. Ama genel olarak haftalık bir alışveriş olarak geçiyor benim için. Ve yarın burada tatil. <laughs> Yarın her yer kapalı. Marketler dahi her yer kapalı. O yüzden mecburen bugünden böyle bütün haftayı kapsayacak bir alışveriş yaptım. Şöyle beklerken hemen fişi de göstereyim size. kırk sekiz elli tuttu. En pahalı şey somon. on iki doksan dokuz olan. E, blok burger yazan steak de sekiz euro tutmuş. En üstte de aldığım tavuk altı yirmi dört. Gördüğünüz üzere kırk sekiz elli tam olarak. Bu şekilde genelde haftada max altmış euro falan harcıyorum. Genelde altmışı bile geçmiyor olabilir. Aylık market alışverişim yani iki yüz euro, iki yüz euro civarlarında oynuyor. Ki gayet tek kişi öğrenci için uygun, makul bir fiyat bence. Bir de şöyle bir şey söyleyebilirim. Benim şu an aldığım market Dornsife diye geçiyor. İçinde çoğunlukla Rewe ürünleri satıyorlar. Rewe biraz daha pahalı oluyor. Yani Aldi'den veya Lidl'dan bu aldığım şeylerin birebir aynılarını alsanız kırk sekiz yerine kırk euro da tutabilir. Yani Aldi ve Lidl Rewe'ye göre, Dornsife'ye göre çok daha uygun kalıyor. Ama maalesef merkezde bunlar olmadığı için, bende de araba olmadığı için <laughs> mecburen okulda, okuldan çıktığımda yolun üstünde olan Rewe'ye uğruyorum. Bir tık daha farklı, daha pahalı ödüyorum o yüzden. Şimdi yolun üstünde durdum. Bir mola verdim nefesleneyim diye. Zaten eve gelmek üzereyim. Böyle çok kısa bir market videosu çektik. Her hafta genel olarak daha farklı şeyler alıyorum. Bu hafta bunları almayı tercih ettim. Toplam kırk sekiz euro elli sent tuttu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Yorumlara eğer Almanya'da çekmemi istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir içerik varsa onu da belirtirseniz bir sonraki videoda Bir sonraki videoda sizler için o videoyu çekmeye çalışırım. O içeriği çekmeye çalışırım. Aynı zamanda Instagram adresimi de bırakıyorum. Bana Instagram'dan da mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Meine Karte oder hast nicht gesehen, weil es ist ein Sonntag, das ist noch nicht organisiert.